Şimdi pasını aktardı. Ceza sahası içinde riskli hareketler. Şimdi çizgide evet out. Şimdi pas geldi içeriye Ortaçeşme'den müdahale var, korner. Boşta kaldı kaleci, topun sahibi Beykoz Blok. Şimdi boşta kaldı bir şut, savunmanın müdahalesi var. Boşta kaldı bir şut, savunma duvar ördü orada Beykoz adeta. Şimdi bir şut. Kaleci kontrolü sağladı. Maç hızlı başladı. Şimdi Ortaçeşme yükleniyor. Bir çalım düşüncesi. Beykoz orada. Yine duvar örmeye devam ediyor. Boşta kaldı. Devam diyor hakem. Orada bir mücadele. Pasını aktardı. Boş pozisyon. Ayağından açtı orada biraz. Savunmada uzaklaştırdı. Şimdi Verkaç başarılı değil. Boşta kaldı bir şut yandan dışarı. Uzun gönderilen top. Şimdi pas geldi. Ortaçeşme gol arıyor. Uzun gönderilen top. Beykoz karşıladı. Orada bir müdahale var. Penaltı beklentileri direkt topa diyor hakem. Şimdi orada boşta kaldı. Çekti topu, bir çalım. Bir şut, topu ağlarda. Topu ağlara gidiyor. Şimdi pas geldi yerden.
Tamam, sakin.
Uzun gönderilen top. Kalecinin kontrolünde avuta gidiyor. Uzun gönderilen top. Kafayla karşılandı. Taca gidiyor. İçeriye doğru. Şimdi uzun gönderilen top arkaya doğru. Kaleci kontrol etti. Şimdi pas geldi. Beykoz yükleniyor. Gol arıyor onlar da. Şimdi çekti topu içeriye doğru. Bomboş kale, top ağlarda. Harika bir organizasyon. Top ağlara gidiyor. Ve 1-1 oluyor skor. Ortaçeşme serbest vuruş kullanacak. Hakem düdüğü çaldı. Orta geldi içeriye. Savunma karşıladı. Şimdi kontra atak şansı Beykoz için. Şimdi çekti topu. Bir şut geldi üstten dışarı.
Orta geldi şimdi ceza alanına, savunma karşıladı. Orada girdi araya, cezayı kesecek mi kaleci, harika müdahale. Korner kullanılacak. Şimdi orta geldi arkaya, bir kafa yandan dışarı. Pasını aktardı şimdi içeriye doğru, kimse yok orada. Kritik noktadan serbest vuruş kullanacak Beykoz takımı. Utku orada. Doğukan orada, herkes orada. İçeride bir boğuşma var. Şimdi bir şut yerden kaleci.
Yapalım Sefa, bravo.
Gol arıyor Ortaçeşme. Bir çalım, riskli pozisyonlar onlar. Riskli hareketler. Pasını aktardı, 3'e 1 geldiler. Doğukan sakladı. Pasını aktardı. Orada biraz ağır kaldılar. Orada savunma çıktı. Atak sürecek. Beykoz yükleniyor. Pasını aktardı. Şimdi içeriye doğru bir şut kaleci. Neler oldu öyle? İsmail sakladı. İsmail orada vücudunu koydu. Topu da rakibe teslim etti.
Şimdi pas geldi. Orta alanda boşluk. Şimdi pas sol tarafa. Bir şut kaleci, ikinci pozisyon, top ağlarda. Top ağlara gidiyor. Uzun gönderilen top, kaleci çıktı. Elle oynama beklentisi karşılık buldu. Tehlikeli noktadan serbest vuruş kullanılacak. Hakem barajı adımlattı. İşaret geldi. Bir şut farklı avuta gidiyor. Evet, şimdi kontrata İsmail harika bıraktı orada, kafayla müdahale. Bir boşluk var. Faul beklentisi orada. Hakem düdüğü çaldı. Yoğun itirazlar var hakeme. Evet, orada tansiyon yükseldi bir anda. Şimdi boşta kaldı. Bir şut sekti savunmadan. Bir kafa yine savunma. Beykoz duvar ördü adeta. Bir mücadele var. Şimdi Beykoz için atak şansı, içeriye çevrilen top. Doğukan çekti. Doğukan vurdu, kaleci. Korner. Şimdi Utku uzaklardan vurdu, kaleci. İki hamlede topun sahibi. Orada faulü tespit etti hakem. İçeriye bomboş kale, harika sıyrıldı. Ama topu ağlara gönderemiyor. Etkili geldi Ortaçeşme. Şimdi çekti topu, pasını aktardı. Doğukan pas bekliyor. Bir şut çekti. Pas geldi yerden.
Şimdi boşta kaldı bir şut. Korner. Orta geldi arkaya doğru. Savunma karşıladı. Yerde kaldı. Faulü aldı o da. Uzun gönderilen top.
Sakin, attık bunu, sakin. Sakin, ver.
Şimdi sıyrıldı orada. Kendi gitti içeriye çevirdi, boşta kaldı. Son anda müdahale. Bir şut, topu ağlarda. Topu ağlara gidiyor. 3-1 öne geçiyor Ortaçeşme. Şimdi çekti topu.